Kanatsız Uçuş'tan merhaba sevgili seyirciler. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Tamer Atsan'la beraber acemi olan, daha doğrusu acemi demeyelim de tecrübesi az olan sürücüler hakkında yorumlar yapmıştık. Nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda önemli noktalara değinmiştik. Şehir içinde neler yapmalılar ve şehir dışında neler yapmalılar diye ikiye ayırmıştık. Bu hafta şehir dışında dikkat edilecek unsurları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tecrübe biliyorsunuz tabii ki zamanla, kilometreyle elde edilen bir şey. Başlarken bunlar maalesef yok. O yüzden bu anlattıklarımızı dinlerseniz daha az hasarla bu tecrübeleri elde edersiniz. Şimdi geçen program yarım kalmıştık. Şehir içi okey. Şehir dışında tecrübemiz azsa, bu işe yeni başladıysak, yeni motosiklet kullanıyorsak nelere dikkat etmeliyiz?
Evet, güzel konu. Şehir dışı tabii daha tehlikeli olan kısmı çünkü sürat daha fazla. Şöyle bir girizgah yapayım ben bu konuya. İnsan vücudu belli bir süratte koşarken eğer düşerse en az yara almak ve hayatta kalmak üzerine tasarlanmış bir yapı. Fakat işte 1900'lerin başından itibaren 120 senedir diyeyim, insanlar geliştirdikleri araçlarla bu kendi süratlerini 20 kata kadar <clears throat> arttırmışlar.
Arttırıyor.
Dolayısıyla tabii tehlike 20 kat daha fazla artmış vaziyette, özellikle motosiklette.
Tamam, bir şey sorayım sana o zaman.
Sor bak.
20 kat hız artıyor ama tehlike 20 kat mı artıyor sence?
Tehlike 100 kat artıyor.
Değil mi? Yani çünkü o bizden hep seyirciler soruyor işte 100 ile giderken şu kadar mesafede durursam ne olur? 120 ile gidersem de işte bir metre daha mı artar? Değil, o eğri çünkü direkt artmıyor.
Bu hani depremde 5.6 oldu, 5.7 belki onun iki katı deprem. Onun gibi katlıya katlıya gidiyor.
Hı hı.
Tabii bunun numerik çarpımını, matematiksel hesabını yapamayız ama bir de şunu belirtelim.
Hesaplamak evet, tabii.
Motosikleti niye kullanıyoruz biz? Yani içimizdeki bir canavarı dışarı çıkarmak veya işte birine sinirlendiğimiz zaman ondan öfkemizi motosiklet kullanırken çıkarıp deşarj olmak falan.
Hı hı.
Bunun için değil. Motosikleti mutlu olmak için, keyif almak için, bunlar için kullanıyoruz. Evet. Birincisi, birinci uzun yol tavsiyesi.
Tavsiyesi. Hı hı.
Motosiklet kullanırken kaskın vizörünü şehirler arası yollarda kesinlikle açmayın.
Hı hı.
Neden?
Neden? Onu otomobilden biliyorum zaten, söyleyeyim direkt. O ön cam hikayesini anlatacağım. Ön cama bir sürü taş geliyor ya da yolda kalan parçalar geliyor. Ya da özellikle yaz aylarında o iri böcekler var, sinekler, arılar var.
Bunlardan herhangi biri gelirse yüzüne, gözüne, ağzına kaçarsa, işte arı girerse, sokarsa gibi bir sürü varyasyon var. O yüzden açmamak lazım.
Yani vizörün açıkken 100 kilometreyle giderken kaskın içine bir arı girdiğini hayal etmek <laughs> ister misin Murat?
Yok, hiç istemem vallahi. Yani ön cama gelen taşları bildiğim için o yüzümde denemek istemiyorum.
Evet. Bir de mesela kamyonların, otobüslerin veya otomobillerin kenardan aldığı ve attığı çakıl taşları sana bir mermi gibi gelebilir.
Evet.
Bu sebeple çok çok mecbur kalmadıkça belki çok kısa bir havalanma olabilir ki biliyorsun kaskın üstünde bir sürü hava kanalı var.
Hı hı.
Bu gerek yok yani. Vizörü hiçbir şekilde açmıyoruz.
İşte doğru malzemeyi kullanmak bu yüzden önemli. Yani öyle kapalı kutu kaskım var diye değil de uzun yolda havalandırmalı bir kask almak lazım.
Tabii. %100, %100.
Sen onları güzel anlatmıştın zaten.
Evet, evet.
Peki sonra?
Sonra benzin. Yani bir motosikletin tam depoyla, büyük bir motosikletten bahsedelim, şehirler arası yolda 350 kilometreler civarında yaptığını görüyoruz.
Hı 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 hı
Bu sebeple benzin göstergesi yarıya geldiği andan itibaren ilk fırsatta benzin almalarını tavsiye ediyoruz.
hı hı
Çünkü yakıtsız kalma ihtimali, hava karanlık, hava şartları, yağmur, çamur vesaire ve olası bir benzincinin kapalı olma neticesinde benzinsiz kalabilirsin yolun ortasında.
hı hı. Bir de güvendiğin bir istasyondan alman lazım.
Tabii yani orada şey yapmamak lazım.
Hı hı
Dediğin gibi benim de mesela alışık olduğum bir istasyon var. Hep oradan alıyorum.
hı hı.
Peki ben sana sorayım şimdi. Çok seversin sen cevaplamayı, onun için soruyorum. Motosiklet sürücülerinin en çekindiği sürücüler hangileridir?
Şimdi sen anlatmıştın bunu zaten bizim önceki programlarda. Ben oradan hazırlıklıyım, söyleyeyim.
Söyle.
Genellikle bu hani ticari araç kullananlar var ya, daha ticari işler yapanlar, trafikte çok olanlar.
Peki niye ticari araçtan dikkat ediyoruz? Niye bizi rahatsız ediyor?
Ya onlar çünkü işte müşteri alacağım, almayacağım. Müşteri dur ineceğim diyor, bir anda duruyor. Öteki görüyor, onu almaya yanaşıyor, ediyor.
Evet, evet. Yani ne bu?
Bir de şeyler hani yine acemi diyeceğim bunda. Çünkü yol acemileri var. Yolu bilmeyenler var. Yani sağa mı sapayım, sola mı sapayım? Ha sen hepsine şey diyebiliriz.
Bütün bunların hepsini tek...
Kararsız insanlar.
Bravo.
Yani ne yapacağı belli olmayan insanlar.
Bravo. Ben de bu kelimeyi <laughs> duymaya çalışıyorum.
Oraya. Tamam. <laughs> Tamam.
En dikkat etmemiz gereken kesim kararsızlar. Bu sebeple özellikle şehirler arası yollarda belli bir süratle akarken kavşaklara ve yol ayrımlarına gelirken çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ve benim tavsiyem şeridin 3 şeritli bir yolsa ortasından gitmek, sağa sola kaçabilmek için fırsat olması açısından ve kavşaklara yaklaşırken kararsız olabilecek insanları dikkate alıp Temkinli bir şekilde o kavşaklardan, yol ayrımlarından uzaklaşmak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Benim tavsiyem bu. Şimdi şunu söyleyelim. Her nereye gidersen git, dönüş yolunda son 15-20 dakika çok kritik. Çünkü atıyorum şehirler arası bir yere gittin, dönüyorsun evine doğru.
Hı hı.
Tamam mı? Son 15-20 dakika bir an evvel eve geleyim, işte oturayım, kahvemi çayımı içeyim, yemeğimi yiyeyim hayaliyle yapılan en büyük hatalar son dakika hataları.
Hı hı.
Onun için hep diyoruz ya, bilinçli bir şekilde eve doğru hareket edelim ve sakin sakin, acele etmeden normal bir şekilde evimize gelip motorumuzu kilitleyip eve çıkalım.
Hı hı.
Son dakikalarda telaşa gerek yok.
Yani iyi zaman planlaması yap diyelim biz buna.
Her zaman olduğu gibi iyi bir şekilde zamanımızı planlayalım.
Hı hı.
Kör nokta görüyorum bazen, yani bir otobüsün, kamyonetin, otomobilin arkasında aynı açıyla devam eden motosikletler.
Hı hı.
Şimdi belli bir noktada kaldığın zaman o sürücü seni göremiyor. Görememe ihtimali var. Bu sebeple ne dedik? Bunu esasında güvenli sürüşte anlattık, konuştuk seninle. Motosikleti hiçbir şekilde sabit tutmayacaksın. Ya öbür tarafına geçeceksin, mümkünse zaten bir an evvel geçip gideceksin.
Hı hı.
Yani hiçbir şekilde arkasında köşede kalmamak lazım. Dolayısıyla kör noktaya çok dikkat. Kör noktada kalırsan seni görmeyen bir sürücü bir anda sola veya sağa saparak seni bir yerden uçurabilir.
Hı hı. Hı hı.
Buna da dikkat ediyoruz. Evet, bunu söyleyeceğim şeyi esasında seninle konuştuk ama beni hakikaten sosyal sorumluluk gibi hissettiğim için şey yapıyorum, bahsediyorum. Yol verme.
Hı hı.
Yani şehir içi, şehir dışı fark etmez. Yol verme bizim için çok önemli. Bu kültürü, bu şeyi, olguyu yaymamız lazım. Kimse kimseye yol vermiyor. Murat, özellikle motosikletlerle diğer araçlar arasında sanki bir kavga var, bir dövüş var. Sanki onlar bizim düşmanımız. Dolayısıyla benim hep söylediğim şu: ben motosikletle bir ana yola çıkıyorsam ara yoldan, bekliyorum ki otomobilin veya minibüsün bana yol vermesi lazım. Bunu bekliyorum.
Hı hı.
Verdiği zaman buna teşekkür ediyorum. Aynı şekilde ben ana yolda olabilirim, bir otomobil çıkıyor olabilir. Benim de ona yol vermem lazım. Onu bırak, benim ara yoldan çıktığımı gören 200 metre gerideki <laughs> otomobil gaza basıp yetişip bana yol vermemeye çalışıyor.
Dolayısıyla bunu Türkiye yollarında bu olguyu kırmamız lazım.
Ya bu trafik kültürü ama yani şöyle söyleyeyim, bu otomobiller arasında da var. Şerit değiştirirken çıkmak istiyorsun, sinyal verip ben buradan ayrılacağım diyorsun, yine yol alamıyorsun. Dolayısıyla bir otomobil kültürü bu, trafik kültürü. Bunu hepimizin edinmesi lazım. Yayaların da, bisiklet kullananların da, motosiklet kullananların da, otomobil kullananların da ya da ticari araç kullananların da. Bu hayatımızı kolaylaştıracak, günümüzü güzelleştirecek ve canımızın da riske girmemesini sağlayacak bir şey.
Doğru, doğru. Son bu konuyla ilgili şeyim, tavsiyem diyeyim. Şimdi ana yollarda, otobanlarda akarken önümüzde çok ani trafik sıkışabilir.
Hı hı.
Şimdi biz bunun farkındayız ve biz bunun önlemini alırız. Frene basarız, hele hele belli bir mesafeyle takip ediyorsak, bunları da konuşmuştuk ki etmeliyiz.
Ki etmeliyiz.
Biz önlemimizi alır, yavaşlarız. Ama arkamızdakilerin ne yaptığını bilmiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir ani trafik sıkışıklığında mümkünse sen kontrollü olarak yavaşlayıp durduktan sonra arkadakilere bakmadan mümkünse birkaç aracın arasından geçip önde bir yere konumlan.
Hı hı.
Çünkü arkada birisi kopmuşsa, farkında değilse, büyük bir zincirleme kaza olma ihtimali varsa sen bu hareketinle oradan sıyrılmış oluyorsun.
Hı hı.
Ana yollardaki şeyler, kritik noktalardan bir tanesi de bu.
Gerçekten önemli. Bunu şehir içinde yalnız bir tek şey ekleme yapmak istiyorum senin söylediklerine. Şehir içinde de bunu yapıyorlar. Trafik duruyor. Tabii ki ufak o araç oldukları için aralardan gelip en öne geçiyorlar. Dünyada da bu böyle. Yani yadsımıyorum bunu. Yalnız geldiğiniz nokta yaya geçidi. Lütfen ricam motosiklet kullananlardan aralardan geçebilme kabiliyetinizi yayalara yol vermemek olarak kullanmayın. Çünkü otomobiller durmuş, yayalara yol veriyor. Görüyorum hani yapmayanlar da var ama yapanlar da var. Sözüm yapanlara. Aradan gelip işte bakıp yaya yok ben geçeyim, öyle bir şey yok. Lütfen kırmızı ışıkta durun. Lütfen yayalara yol verin otomobiller gibi. Ama siz de tabii ki o alanları kullanın. Hani beni görüyorsanız ben muhakkak sol tarafımdan özellikle yol veririm. Sağ daha kör nokta kalıyor. Otomobilleri sağlamayın, sollayın mümkünse, benim de tavsiyem. İkisini de kullandığım için otomobil, motosiklet hangisi daha rahat sürücüler için de biraz düşünmek lazım. Tamer valla ağzına sağlık. Yani bunların hepsi çok ciddi Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitaplarına konulacak bilgiler gibi bilgiler veriyorsun bize.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hem faydalı hem de hayatımızı kolaylaştıracak, güvenliğimizi arttıracak şeyler. Ağzına sağlık diyorum. Önümüzdeki bölümlerde inşallah biraz daha havalar güzel giderse tekrar dışarıda, testlerde aynen, ama olmazsa yine stüdyoda seni ağırlamak istiyoruz.
Rica ederim. İnşallah. Pandemi de azalırsa biraz
Teşekkür ediyoruz.
memnuniyetle.
8.
Teşekkürler.
etapta devam ediyor sevgili seyirciler.